Ah. Oh. Ah. Exile respect, hızla geçer zaman. Chavo motors, yolda hep biz varız. Sokaklar bizimle, adımlar sağlam. Hedefe doğru hep ileri, durma, koş. BilalChavo, gaza bas, yol uzun. BilalChavo, yavaş gitme, hep hızla adım at. Exile respect, gece bizimle. Sokaklar bizim, bu gece bizle. Yol boyunca iz bırakırız. Chavo motors hızla gider, biz durmayız. Kimse durduramaz, hep ön planda. Sonsuz hızda, gözümüz dağda. Exile respect, hızla geçer zaman. Chavo motors, yolda hep biz varız. Sokaklar bizimle, adımlar sağlam. Hedefe doğru hep ileri, durma, koş. BilalChavo, gaza bas, yol uzun. Yavaş gitme, hep hızla adım at. Exile respect, gece bizimle. Sokaklar bizim, bu gece bizle. Yol boyunca iz bırakırız. Chavo motors hızla gider, biz durmayız. Kimse durduramaz, hep ön planda. Sonsuz hızda, gözümüz dağda. Exile respect, hızla geçer zaman. Chavo motors, yolda hep biz varız. Sokaklar bizimle, adımlar sağlam. Hedefe doğru hep ileri, durma, koş. AlperEnChavo her an hızla. YusufChavo yanında, hep ayakta. Yolculuk uzun ama biz hep gideriz. Sonsuza kadar kimse engel olamaz. Exile respect, her yol kısa. Hedef yakın, motorlar hızla gider. Chavo motors hep ön planda. Her adımda güç, yola çık, hazır. Exile respect, hızla geçer zaman. Chavo motors, yolda hep biz varız. Sokaklar bizimle, adımlar sağlam. Hedefe doğru hep ileri, durma, koş.